HU Dost, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Alevi Bektaşiler tarafından tutulan Hızır Orucu günlerinin yaklaşması nedeniyle kısaca Hızır ve Hızır Orucundan bahsedeceğiz. Hızır, umudun, güzel günlerin, mutluluğun, bereketin simgesidir. O ermiştir, derviştir, kurtarıcıdır. Darda kalanların yardımcısı, yolda kalanların rehberi, kimsesizlerin kimsesidir Hızır. Hızır nurdur, ışıktır, yolumuzu aydınlatır, içimizi ısıtır, imdadımıza yetişir. Her nerede çağrılırsa orada hazırdır. İnanışa göre Hızır abu hayat yani ölmezlik suyu içerek ölümsüzlüğe erişmiş ve kendisine Allah tarafından batın, ledün ilmi verilmiş insanı kamil bir kişidir. Yorumcuların çoğunluğuna göre Kur'an-ı Kerim Kehf suresindeki Hazreti Musa'ya rehberlik eden kullardan bir kul diye bahsedilen zat Hızır aleyhisselam'dır. Hazreti Musa'nın Hızır'a tabi olması, ondan ilim alması ve aynı surenin 82. ayetinde geçen ben bunları kendiliğimden yapmadım ifadesiyle Hızır'ın tüm yaptıklarını Tanrı iradesiyle yaptığını ve Tanrı'nın adeta Hızır'da zuhur ettiği anlatılır. Nitekim bir hadisi kutsi'de Yüce Allah, ben kulumu sevince onun gören gözü, duyan kulağı, tutan eli olurum. Artık o benimle duyar, benimle görür, benimle tutar, benimle yürür buyurmaktadır. Hızır inancı tüm Mezopotamya, İran, Anadolu ve Balkan halklarında vardır. Ancak Hızır'ın peygamber olup olmadığı kesin olarak bilinmemektedir. Kısaca bahsettiğimiz Hızır'ı Pir Sultan Abdal şöyle anar. Bin bir adı var, bir adı da Hızır. Her nereye çağırırsan orada hazır. Hızır orucu yörelere göre farklılıklar göstermekle birlikte Anadolu'da eski zamanlarda kullanılan zemheri ve gücük ayı içerisinde herhangi 3 veya 7 gün ama sonu mutlaka perşembeye gelecek şekilde tutulur. Bu ay içerisinde dedeler köylere dağılır ve cem ibadeti yürütürler. Lokmalar pişirilir, helvalar kavrulur, kurbanlar tığlanır. İnanışa göre Hızır, dar ve zor zamanlarda gelen bir kurtarıcıdır. Kış mevsiminin en soğuk ve çetin günlerinde evinde yiyecek zahiresi azalan, yakacak odunu tükenen, ahırdaki hayvanına verecek otu kalmayan, darda zorda olanlar veya evini bereketlendirmek, ocağını şenlendirmek isteyenler Hızır orucu tutarak ona sevgilerini, bağlılıklarını, dileklerini bildirirler.
İnanılır ki bu günlerde oruç tutanların imdadına Hızır daha çok çabuk yetişir. Alevi Bektaşiler evine gelen misafiri Hızır diye karşılar, mihman eder, cömertliğini gösterir. Zira Alevi Bektaşi inancında Mihman Ali'dir. Mihman gelen eve uğur gelir, bereket gelir. Hızır orucunun tutulma sebebi yörelere ve inanışlara bağlı olarak değişebilir. Kimi Hz. Musa ile Hızır'ın buluşma gününe, kimi Hazreti Nuh'un gemisinin batmak üzereyken Hızır tarafından kurtarılmasına, kimi Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin'in çok ağır bir hastalıktan kurtulması üzerine İmam Ali ve Hazreti Fatma'nın niyet edip 3 gün oruç tutmasına bağlarlar. Anlatıya göre İmam Ali ve Hazreti Fatma çocuklarının hastalıktan kurtulması nedeniyle verdikleri söz üzerine 3 gün oruç tutarlar. Fakat oruç açmak için yiyecek içecekleri çok kısıtlıdır. Buna rağmen küçük bir sofra kurup beklemeye başlarlar. Tam oruçlarını açacakları sırada her gün evlerine birisi gelir ve ben yoksul, yetim ya da tutsağım, karnım çok aç der. Onlar da zaten çok kısıtlı olan yiyeceklerini bu adama verirler ve adamı doyururlar. Bu durum tam 3 gün oruç açma zamanları devam eder. Olayı duyan Hazreti Muhammed, iyi ki onu boş çevirmediniz ve doyurdunuz, zira gelen Hızır idi der. Malum bu itibarla geleneğimizde gelen boş çevrilmez denir. Bektaşilerin Sofra Gülbangı öncesi okudukları İnsan Dehr Suresi 8 ve 9. ayetleri de bu olaya istinaden indirilmiştir. Tanrı sevgisi ile yoksula ve yetime, tutsaklara yiyecekler verirler. Doysunlar diye derler ki Tanrı rızası için yediriyoruz ve sizlerden hiçbir karşılık, teşekkür beklemiyoruz. Hızır orucu, Hızır düşünülerek veya Hızır adına niyet edilerek tutulur. Bu oruç bir tür umutla nefsi arındırma, yoksulları anlama, onlarla lokma paylaşarak manevi bağ kurma, dayanışma aracıdır. Bu oruç için sahura kalkılmaz, gece yarısından önce hiç yemek yememek üzere tutulur ve hava iyice kararıncaya kadar oruç devam eder. Hızır orucu, Hızır ayı denilen Ocak ayının ortalarından Şubat ayının ortalarına kadar 4 haftalık bir dilim içerisinde genellikle 7 veya 3 gün olarak tutulur. Bu seneki Hızır orucu 5-11 Şubat 2021 tarihleri arasında son günü Perşembe'ye denk gelecek şekilde 3 veya 7 gün olarak tutulacaktır. Pandeminin devam ettiği ve ekonomik zorlukların derinleştiği bu zorlu günlerde Hızır'dan yardım dilemek kadar birbirimizin Hızır'ı olmak da çok önemlidir. İnanışımıza göre Hızır gelişleri esnasında yardım edip etmemeleri konusunda insanları dener sınar. Bu inanç nefeslerimizde her gördüğünü Hızır bil ki Ali'ye Selman olasın sözleriyle ifade edilmiştir. Bu itibarla imkanı olan canlarımızın ihtiyaç sahiplerine destek olmalarını ve onlarla lokmalarını paylaşmalarını aşk ile tavsiye ederiz. Sevgili dostlar, ilmimizin yettiği kadarıyla Hızır ve Hızır orucunu sizlere anlatmaya çalıştık. Videolarımıza yapacağınız yorumlar, katkılarınız bizleri memnun edecektir. Bir sonraki programda ve güzel günlerde görüşmek dileğiyle iyi işiniz, güzel eşiniz, Hızır yoldaşınız olsun. Aşk olsun.